Herkese merhaba arkadaşlar, ben Atakan. Bugün sizlerle beraber Minecraft Among Among Minecraft Among Us ne? Ne kadar salak gibi. Among Us'a girdim, vazgeçtim, Minecraft Egg Wars'a girdim. Minecraft Among Us dedim salak gibi. Bugün sizlerle beraber şu tekrar açacağım. Minecraft Egg Wars'ın yeni bir bölümü karşınızdayım. Oo, kaliteli, efsane oyuncu. Ee, bu haritayı çok seviyorum çünkü bu haritanın bir bana verdiği buz, bak dua ettim. Bu işe bu harita çıkar diye bu, bu, bu çıktı. Bu arada konuştuğu okula açılıyor. Bak biz her şimdi onu yapacağız ama oyunun mesela konuşacağız. Video devam edecek. Şu kaydı kontrol edeyim. Arkadaşlar konuşuldu, tamam mı? Dedi ki Moto'da de hiçbir şey anlamıyorum dedi. Keşke okullar açılsa dedi. Sonra bunu dedi. Bakın bunu dedi. Yemin ederim iki yüz saniye geçti. Ben Instagram'a girdim. Recep Tayyip Erdoğan okul dokuzuncu sınıf açıyoruz demiş. Yani çocuğun o kadar şansı var ki. Efsane, güzel video, defol git lan. Ben video çekiyorum. Saygı saygı hop. Salak bak buraya gitmiyor, sonra buraya geliyor. Ne kadar değişik insanlar. Şimdi Ege kurmuş ama bugün çok çok kötü çok çok, çok, çok kötü kurmuş. Biz bugün adam gibi kuracağız da sonra bize ortaya gidip olaya girmemiz lazım ha. Şunu açalım. Hadi bak ya olsun size. Şimdi blok alalım. Bir şimdi bir ses çekelim. Şunu. Bu ya niye bu oyunu niye bir aç göz gibi davranıyor? Hiçbir şey görmüyor. Ha, bu ne? Ha, alayım alayım. Şu şuralara falan bakıyorum. Yol yapabilirler. Ha. Aslında şimdi şuraya gelmezler zaten imkansız. Tamam abi. Karşıdan bizi takan yok. Şimdi bakın. Şuradan başlatacağım. Abi hakikaten bir şey yapmayı düşünmüyorum ya. Bilmiyorum altta ne yapacağız oğlum. Altta yapsak bir şey yaparız ki. Aa, şöyle yapsak. Hmm. Tamam. Şimdi şuradan çıksak. Orta yol yapacağız tabii ki de. Şunu la, şu bizim bizi ek kurtaracak. Ondan dolayı adam gibi koruyacağım. Şöyle şöyle şuraya da boş bırakmaya gelmez şimdi adam. Buradan geliyor, sürpriz yapar. Ha, bu yemeyelim abi. Şöyle hani koruyalım. O C'den yapabilirim ama ortaya gitmemiz lazım. Orta macerasına girmedik. Şimdi giriyoruz maceraya, orta macerasına şimdi abi. Bu da bir soldurdu bırakmıyor ha. Tamam süper. Ee, mesela blok yemeyecek, tekrar blok alacağız büyük ihtimal. Abi şimdi şuradan gidelim ya. Tamam. Şöyle dur şimdi. Şuradan devam edemiyorum. Tam da tam Diamond oraya sokacağım yolu. Şöyle şöyle yapsak. Yetmeyecek büyük ihtimal ya. Çok az kalacak. Şöyle. Hadi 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 hadi. Diamond'u sokmayayım bence. Oo, maviler ortaya sıçıyor. Nasıl bekleyin lan. Pura geliyor, pura pura. Haberiniz var mı? Ha, sen kimi öldüreceksin oğlum? Ben seni geberteceğim. Sen gör abi. Ben bir geberteceğim ki sana. Direkt de bu Atakan çok iyi öldürmüş. Hatta bize Atakan'a para verelim diyecek. Minecraft'takiler diyecek. Tamam tamam. Şimdi koş koş koş. Tamam. Aferin. Şimdi iyi takım. Şu an iyi takım. Takım kötü bir şey yok. Ben şimdi yalan yok.
Süper. Şimdi durun. Aga al şu kılıcı. Al şu yemeği. Biri mi giriyor? Hatta korkunç sesler geldi çünkü. E şu, bu şey, çamaşır, dur lan şunu yükselten mi? Kral yükseltmiş. Sen bu timsah kavuysa bu timsah kavuyı hiç sevmemiştim. Aga hepsini veririz mi lan? Aferin lan size. Bak şimdi biz ortaya yola gireceğiz. Abi hemen oraya gireceğiz. Milleti geberteceğiz. Efsane. Video hoş geldiniz. Ee, e, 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 a. Şimdi. Bu arada bir ekip kurmayı düşünüyorum ben. Ee, siz de o ekipte olmak istiyorsanız bunun kısmını yazın. Bu arada eğlence videolarımızın yorumları niye kapanıyor diye sorarsınız. Geber, geber, geber. <laughs> Bu beni yiyecek ya. <laughs> Abi vurma abla abla. Oo kavga var. Kavga dur dur dur. Geliyor. E sen, sen ilgine baksana salak. İlgin gitti. İyi gitti ki. Bunun iyi gidecek. Kavga var, bu hala bana sataşıyor. Ben? Ha bu yürüyüşü niye uçmuş yaptın ne oldu? Deyin ki Osmanlı. İşte. İşte aklıma konuşuyorlar ya. Sus bu amacı yok ya. Bizim yanında bir adam var. Yıllardır evi inşaat etmeye çalışıyor ama yıllardır. Ama işe yaramıyor. Oo bek gitti. Dedim onu iyi bak. Ha. Burada gidelim. Abi biz şimdi takımı savunmalıyız. Takımı savunup takımın. Abi şunu alırım ben. Şunu alırım ben. Alamam bunu ben. Abi kazma yapsa var ya ben bunu bitiririm. Dur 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 dur. Şurada oh, geber lan. Geber lan. Vurayım lan ben. Sekizsin lan. Osman Gölü sen misin? Aga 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 gidemezsin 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 gidemezsin. Gidemezsin gidemezsin. Ne oldu? Beklemiyor muydu paşam? Gel lan. Seni alacağım lan. Seni alacağım lan. Taklaya geleceksin. Taklaya geleceksin. Oh yeah. Merhaba abi. Abi. İlginizi kırıp gideceğim abi. Merhaba abi. Mucize. Efsane. Bunlar beni gitmiş. Ben de gitmedim lan. Ne oldu lan? Hadi gelsene. Hadi gel lan, hadi gel savaşalım hadi. Hadi hadi. Hadi gel hadi gel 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 gel. Dur şimdi arkaya dolaşalım gitti sancık. Oh, şunu ikini patlatacağım onu, ikini patlatacağım. Bak şu an çok değişik bir olaya girdik. Çık. Çık çık çık. Aga bu yemekte. Aga bekliyor beni pusuda. Geberçekler bunlar beni.
Aha. Gel lan. Hadi gel lan. Hadi gel gel sen gel. Hadi gel gel gel. Gel gel gel. Ne oldu? Gel korkak korkak ne? Ay Barış bak Barış. Barış. Abi bak ben kendi ilgine gidiyorum. Size bulaşmadan gideceğim. Salın beni. Şu bu kız yüzünden var ya. Lan lan. Taklaya geçsin. Taklaya geçsin. Taklaya geçsin. Taklaya. Boom. <laughs> Nasıl öldürdüm lan? Çok iyi öldürmedim mi? Bana baktı, ben ona baktım, ben sonra öldürdüm. Aga. Dur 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 dur. Aga fırsat bu fırsat diyeceğim. Bunlar bekliyor saf saf. Fırsat bu fırsat diyeceğim abi artık. Daha oynamıyorum çünkü. Hop hop. Oğlum hadi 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 hop. Hop tamam. Hop hop. Tamam. Efsane güzel. Aga bunların hepsi gidiyor. Ben de şurada geçmiş. Bunlar şu an beni anlamıyor. Az sonra onların gidip mahvedince anlarlar abi. Selam unuttunuz. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Dur. Ya çok yaklaştım. Bizimki aşkım güzel. Bizimkiler ne yapıyor? Nerede bizimkiler? Sakın bizimki bir bok yaptığı yok. Sasa takılıyorlar. Ya ne yapıyorsun oğlum? Bir şey yok zaten. Bize yürüyor sonra bok yedik ha. O adam bize ağzımızı sıçar yalnız. Dur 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 ben onu ben ay dur. Ben onu gidip patlatacağım. Ben onu taktım. Ben onu gidip patlatacağım. Efsane. Video hoş geldiniz. Dur dur dur. Düşman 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 düşman. Lan salak. Hay salak. Hay Ege patlatamayacağını biliyoruz. İkimiz de biliyoruz. Hay salağa bak ya. Sağ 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 duruyorlar. Bak şimdi ne yapacağım biliyor musun? Dur şu kırmızılar yok. Onları gidip patlatmaya gideceğim. Bak koş koş bu bu kırmızılar. Kırmızılar orada. Sürpriz. Güzel video. Efsane. Hadi dur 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 dur. Hadi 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 hadi. Güzel video. Efsane. Dur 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 dur. Kırdım kırdım. Kıramadım. Çok yaklaşmıştım. Yanlış kastık. Yanlış kastık. Çok hızlı çok hızlı çok hızlı. Şu an krizi gidince onun onun gidip patlatacağım. Onun öyle bir patlatacağım ki onu görecek abi. Ben zaten kafayı ben kafayı takınca patlatacağım onun gidin onu beklesin onlar. Hadi verim bismillahirrahmanirrahim. Lan ben biz kırmızıyı sandım o kadar salam ki. Arkadaşlar siyahlayı patlamayız da onu alırız. Dur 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 dur. Bu kırmızılar şu Ege kurmaya çalış. Güzel video efsane. Allah. Burada gireceğim ki ben. Tamam. Şimdi faciayı izleyin. Hop. Bomba. Ha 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 ha. Abi istediğin kadar vur. <laughs> İkinizi elinizi patlattım. Bu kadar. Şimdi o kırmızı keseceğim. Hop. Hayır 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 hayır. Bizim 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 bizim.
Ya nasıl kaybettik ya? Sen de koşuyorsun. Nereye koşuyorsun? Abla abla ben sizi patlattım. Umarım Yellow kazanır. Ha, Yellow kazanmaz. Cihanlar kazansın. Cihanlar adamdır. Öyle kalp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.